Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça pratik bir lezzetin tarifiyle geldim. Mücver sevenlere değişik bir alternatif diyorum. Patatesli, havuçlu, soğanlı mücver nasıl yapılır? Hemen tarife başlıyorum. Bunun için 2 tane patatesimiz, bir tane havuç, bir tane soğan ve bir tutam da maydanozumuz var. Hemen patatesleri rendeleyerek işe başlıyoruz. Havucumuzu da rendeleyelim. İsterseniz malzeme miktarını artırabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar ölçüde yapacağınız tamamen size kalmış. Hepsini kaseye alıyorum. Şimdi kuru soğanımızı da doğrayacağız. Fakat içinde kaybolmasın diye şöyle biraz görünür vaziyette olsun diye ben yarım ay şeklinde doğrayacağım. Ortasına bir çizik atıp. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama burada önemli olan çok ince doğramanız. Çünkü mücverinizin içinde soğan pişmeyebilir. Çok ince doğramanız bu yüzden önemli. Hemen maydanozumuzu da güzelce doğrayalım. Çok fazla uğraştırma gerektirmeyen son derece pratik bir tarif. Zaten mücver kendisi de <laughs> pratik bir tarif zaten. Şimdi malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Soğanlar dağılsın diye. Diğer malzemelerini ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. İsterseniz patateslerin suyunu sıkabilirsiniz arkadaşlar. 2 tane de yumurta ekliyorum. Patatesin fazla suyu sizi rahatsız edecekse sıkabilirsiniz. Ama ben sıkmadan yaptım. Gayet de güzel oldu. Biraz karabiber, birazcık da tuz ekledikten sonra mücver malzemelerimiz hazır. Hemen şöyle karıştırıyorum. Yumuşak kıvamda bir mücver oluyor arkadaşlar. Daha çıtır çıtır bir mücver istiyorsanız patateslerinizin suyunu sıkabilirsiniz. Sıkarak, yani rendeledikten sonra sıkarak malzemelerini koyacağınız kase o şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle genişçe bir tavayı birazcık yağlıyorum. Bu tavadan olması şart değil. Evinizdeki herhangi bir tavada olur arkadaşlar. Bir yemek kaşığı mücver harcımızdan ekleyip iyice kaşıkla şöyle bastırarak, yayarak inceltiyoruz. Kalın olmaması çok önemli. İçi pişmeyebilir. Orta dereceli ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Hızlı pişirirseniz içindeki malzemeler pişmeyecek. İçi hamur kalacaktır arkadaşlar. Bu yüzden orta derecede yavaş yavaş pişirmek önemli. Pişenleri şöyle yavaş yavaş ters çeviriyorum.
Çevirdikten sonra birazcık bastırıyorum. İç kısımları daha güzel pişsin diye. Dediğim gibi yavaş yavaş pişirmek önemli arkadaşlar. Yanına sarımsaklı yoğurt veya herhangi bir düz sarımsaksız yoğurtla veya ayranla da servis yapabilirsiniz. Akşam yemeklerinin yanına eşlikçi olarak ara sıcak olabilir. Öğlen karnınız acıktığında öğle yemeği niyetine yapabilirsiniz. Okuldan gelen çocuklarınıza pratik bir şekilde yapıp yedirebilirsiniz. İçerisine çeşitli sebzeler ekleyebilirsiniz. Geliştirebileceğiniz tamamen sizin damak zevkinize uygun hale gelebilecek çok kolay, çok da basit bir tarif. El oyalamadan şipşak yapabileceğiniz güzel bir lezzet. Hemen şöyle bir tane alıyorum. İç dokusunu size göstereceğim. Evet, dışı biraz çıtır, içi yumuşacık. Güzel bir mücver oluyor. Dilerseniz, kızartmak istemezseniz fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.